İrademizin meclise taşındığı bir ve birlik olarak eşitlik ve kardeşlik duygusuyla.
Türkiye Cumhuriyeti'nin 101. yılı kutlamaları Bodrum Belediye Meydanı'nda düzenlenen törenle başladı. Törene Bodrum Kaymakamı Mustafa Çit, Belediye Başkanı Tamer Mandalinci, Cumhuriyet Başsavcısı Hasan Dalak, Adalet Komisyonu Başkanı Yılmaz Arslan, Garnizon Komutanı Personel Albay Ayhan Ulutaş, İlçe Emniyet Müdürü Mehmet Darendeli, Bodrum Sahil Güvenlik Karakol Komutanı Binbaşı Raşit Gödelek, daire amirleri, sivil toplum kuruluşu ve siyasi parti temsilcileri, öğrenciler, öğretmenler ve vatandaşlar katıldı. Atatürk Anıtı'na çelenklerin sunulmasının ardından saygı duruşunda bulunuldu, İstiklal Marşı okundu. Tören sonrası Atatürk Anıtı önünde hatıra fotoğrafı çektirildi. Kutlamalar 29 Ekim Salı günü saat 10.30'da Bodrum Kalesi Kuzey Hendeği'ndeki kutlama programıyla devam edecek. Muğla Büyükşehir Belediyesi ve Bodrum Belediyesi organizasyonuyla 29 Ekim Salı günü 19.23'te Bodrum Merkez ve Turgut Reis'te eş zamanlı yapılacak Fener Alayı ve ardından konser düzenlenecek. Bodrum Belediye Meydanı'nda ünlü sanatçı Volkan Konak, Turgut Reis Atatürk Meydanı'nda Türk pop müziğinin unutulmaz ismi Yaşar sevenleriyle buluşacak.